Kendine çeki düzen ver, her gün tıraş olacaksın.
Baş üstüne.
Hadi bakalım iş başına.
Kapıcılar Kralı'nı izlemeyeniniz yoktur. Büyük bir apartmanda kapıcı olan Seyit'in bina sakinleriyle olan ilişkilerini anlatır. Aslında tüm kapıcıların ortak sorunlarını gösteren bu sahneler bir daha yaşanmayacak.
Seyit!
Buyurun efendim.
Seyit, bakkaldan tereyağı, altı yumurta, bir ekmek al, tamam mı? Hadi çabuk ol!
Baş üstüne.
Bu görüntüler artık geride kaldı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı kapıcıların çığlığını duydu ve kapıcıların yükünü hafifletmek için yeni bir çalışma başlattı.
Of, çok yoruldum.
Koşturma sen de bu kadar!
Sıkıysa koşturma.
Buna göre otuzdan fazla konutun bulunduğu sitelerde kapıcı dairesi zorunlu hale getirildi. Konut sayısı sitelerde yetmiş beş, binalarda altmışı aşarsa iki kapıcının çalışması gerekiyor. Binalara kapıcı dairesinin yanı sıra asansör ve atık ayrıştırma bacası zorunluluğu da getirildi. Üç katlı binalara asansör yeri bırakılması ve daha fazla katlı binalarda ise asansör yapılması zorunlu hale geldi. Ayrıca bağımsız bölümü yirmiden fazla olan dörtten fazla katlı binalarda evsel atıkların yerinde ayrıştırılması amacıyla atık ayrıştırma bacası kurulması da artık mecburi.